Bu da küçük kardeşim.
Ha, hayırdır? Toplanmışsınız burada.
Ya işte Bilbil ya.
Ne oldu?
Yarın annesinin doğum günüymüş de çok özlemiş ailesini falan.
Hadi ya.
İşte o yüzden biraz üzülüyor çocuk.
E, keşke arasaydın, konuşsaydın. Alsana telefonu, anneni ara.
Merhaba anneciğim. Nasılsınız? İyiyim benim. Selam söylüyorlar arkadaşlar da. Anneciğim doğum gününüz kutlu olsun. Size mutlu mutlu yıllıklar diliyorum. Mutluluklar diliyorum ya. Seviyorum anneciğim, sizi çok özledim. Evet. İnşallah bir haftadan biz de orada oluruz anneciğim. Biz Türkmenlerde söylenişi gibi baba vatan, anne topraktır. Onlar hayatımızdaki bizim için en önemli insanlardandır. O yüzden de bizler babamızın, annemizin, kardeşlerimizin kıymetini bilelim. Ve buradan ben dünyadaki hep anne babalara sevgiler ve saygılar gönderiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkmenistan'dan Bilbil bu filmiyle jürimizden altı puan alıyor. Kosovalı arkadaşımız Enis'in filmini izliyoruz.
Baba nasılsın?
İyiyim oğlum, sen nasılsın?
İyiyim baba ya. Nasıl işler güçler, iyi mi?
İyi ya, yorucu işte.
İyi. Şey baba ya, ben araştırdım. Türkiye'de üniversiteye gitmek istiyorum.
Ya ne işin var orada? Burada bir sürü işimiz gücümüz var. Biliyorsun yani dükkan sadece ben bakıyorum. Sen yardımcı oluyorsun.
Ya baba ama eğitim sistemi Türkiye'de daha iyi. İşte gideceğim inşallah, bilgisayar mühendisi okumak istiyorum. Yani okuyup daha faydalı olurum sizlere.
Hı, tamam, ben sana saygı duyarım ama önce git bir sınavlarına gir, araştır. Nasıl oluyor, ne kadar yani ödememiz gerekiyor. Onları git bir araştır. Ondan sonra
Tamam baba, ben hepsini araştırayım o zaman, gelip sonra sana söylerim.
tamam, sonra konuşuruz öyleyse.
Tamam baba. Baba, geçen bahsetmiştim ya sana sınavlarla.
Evet,
Çıktım ben sınava, kazandım sınavı.
aferin.
Trakya Üniversitesi'nde, Edirne'de Trakya Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği baba.
Nereye kazandın? Çok güzel.
Eğer iznin olursa gideceğim artık.
Peki nasıl? Ücretlerini öğren demiştim sana.
Ya baba şimdi bir burslu sınav vardı, bir de burssuz.
Araştırdın mı?
Bursluyu ben kazanamadım, burssuz sınavı kazandım.
Tamam.
İşte oraya gittiğimde kurumlara falan başvuracağım burs için. Mülakat falan. Yani çıkarsa bir yerlerden iyi ama gene de hani sizin de biraz desteğinizi bekliyorum.
Tamam, sen yeter ki oku. Biz elimizden geleni yapacağız burada sana.
Tamam baba, o zaman hakkını helal et.
Helal olsun.
Sağ ol baba.
Baba, ben Türkiye'deyim.
Kosova'dan Enis bu filmiyle jürimizden yedi puan alıyor.
Arnavutlu arkadaşımız Ferdinand'ın filmini izliyoruz.
Evet, selamun aleyküm anacığım. Allah razı olsun, Allah razı olsun abi. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah abi. İyiyim, ben de iyiyim elhamdülillah. İşte sınav dönemindeyiz. Allah razı olsun abi. <laughs> He, Türkiye'ye geldiğimde. Daha önce zaten e, Türkiye'ye gelmeden önce bizim orada e, bir çalışma yapmıştım. Yani nerede okuyacağım falan filan. Orada e, internete girdiğimde ben Ankara Üniversitesi'nde Kızılay Tömer'de diye Türkçe öğrenecektim. Havaalanına çıktım. Çıktığımda e, ben yakın oldu diye zannetmiştim. Ve havaalanı dışına çıktığımda taksi dedim. Taksici bana sordu, nereye gidiyorsun? Ben de Türkçe bilmediğim için sadece Ankara Kızılay e, diye söylemiştim. Ondan sonra ben bindim taksiciye, baktım taksi yürü yürü yürü, dört saat yol yaptı. Geldim Ankara Kızılay. üç yüz dolar istedim benden. Ama ben de ise iki yüz dolar vardı. Ne yaptım mı? Evet anacığım, gittim bizim konsolosluğuna, elçilikten, büyük elçiden al, aldım iki yüz dolar da aldım. Ona taksiciye verdik. He, siz orada, ben siz zaten adresimize vermiştik. Siz orada verirsiniz inşallah. Oldu, Allah razı olsun anacığım. Peki anneciğim, ben ders çalışmam gerekiyor. Aa, çok teşekkür ederim. Babama da çok selam söyle. Arkadaşlarıma da, kardeşlerime de çok selam söyle. Allah razı olsun anneciğim. Çok teşekkür ederim. Peki, selamun aleyküm.
Arnavut'tan Ferdinand bu filmiyle jürimizden beş puan alıyor. Türkmenistanlı arkadaşımız Cuma Murad'ın filmini izliyoruz.
Merhaba sayın seyirciler, Anne Ben Türkiye'deyim programına hoş geldiniz. Tekrar Sercan abimle bir aradayız. Ee, aileyi canlandırma konumuz.
Ee, ee, istersen başlayalım.
Ee, başlayalım Sercan abi. Ee, şimdi bizim orada ailemizde genelde erkek çocuklar evlendikten sonra bir sorun sıkıntısı çıkmazsa baba evinde kalırlar.
Hı hı.
Orada beraber yaşarlar. Türkiye'de galiba böyle değil e, bildiğime göre.
Ya şimdi e, eskiden e, genellikle bizde de böyleydi. Erkek çocuklar evlendikten sonra genellikle baba evine yerleşir ve onlarla beraber birlikte e, belli bir çağa gelinceye kadar kalırlardı.
Biz mesela elli kişiden fazlayız. Amcamlar, abimler, amcaoğullarım hepsi, hepimiz bir arada, bir ailede yaşıyoruz yani. Büyük bir kalabalık bir köy gibi bir şey yani bizim.
Evet.
Ee, bir de e, Düğünlerimiz oluyor. Köy düğünleri çok daha güzel oluyor. Heyecanlı, çok şey şeyle.
Ya illa ki de hani özümüze yansıttığı için köy düğünleri genellikle Alaturka'dan daha çok köy düğünleri bizim özümüze yansıttığı için daha çok severiz.
He.
Siz de böyle kız isteme, mız isteme gibi aile büyükleri.
Oluyor, oluyor. Önce mesela kız istemeye gidiyorlar. E, sonra da e, kız istemeye gittikten sonra bunlar e, şey yaparsa böyle e, el kaldırıyorlar. Sonra işte bir zaman geçtikten sonra arada e, tekrar e, sehet almaya gidiyorlar. Hani düğün gününü.
Seher? Ha.
Sehet demek düğün gününü belirlemek için giderler. E, büyükler toplanıp kızın evine.
Ee, doğrudur. Ya bizde de hani öncelikle e, aile kurulacağı zaman işte aile büyüklerimiz öncelikle hani iyi bir yerden kız almaya dikkat eder.
Evet.
Mesela giderler kız evini araştırırlar. İşte kız evi gelir oğlan evini araştırır. İşte oğlanın hani alkolü, sigarası ve benzeri kötü alışkanlıkları var mı diye. Ee, oğlan evi de derken hani bu kız acaba bizim oğlumuza layık bir gelin mi? Veya hani alsak oğlumuza mutlu olabilir mi gibisine küçük bir araştırma yapılır ve daha sonra da e, aile büyüğünden biri alınır, e, gidilir, Allah'ın emri konur.
E, teşekkür ettik sayın seyirciler. Programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
Türkmenistan'dan Cuma Murat bu filmiyle jürimizden yedi puan alıyor. Azerbaycanlı arkadaşımız Humar'ın filmini izliyor.
Anneciğim ilk defa babanla nerede tanıştınız? Yani ilk defa babamı nerede gördün?
Şimdi ilk defa babanı kızım ben görmedim. Babam beni gördü.
Hmm.
Babam beni bu resimle gördü.
Wow.
Babana ben gitmeden benim resmim gitmiş. Hiç benim haberim yok.
Anne bu kadın kim? İlk defa bu resmi görüyorum bizim evde.
Oğlum bu bizim komşumuz Muhterem Hanım'ın uzak akrabamız var ya, uzak akrabamız, aynı zamanda komşumuz. Onun kızı Neval.
Samsun'da oturanlar.
Evet evet evet. Bir kere resimden görüyor ve sana aşık oluyor.
Bir kere görüyor, aşık oluyor. Ee, daha sonra benim haberim oluyor. Ben bu kızı görmek istiyorum diyor. Benim hiç haberim yok.
İlk görüşte aşık olmak böyle bir şey herhalde. Yani bayıldım ya. Böyle bir...
Ben de çok beğendim.
Ya bu kadınla evlenmek istiyorum. Bu kadını isteyelim.
Tamam oğlum, inşallah gideriz babanla isteriz. Peki anne, sen ilk defa babamı ne zaman, ne, ne, nerede görüyorsun, ne zaman görüyorsun?
Ee, babanı ben bu resim dolayısıyla babam bu resimden yola çıkıyor. Ben bu kızı görmek istiyorum. Ve bunlar direkt bana haber geliyor telefonla. Ee, misafir olarak biz onları kabul ediyoruz. Beni e, resimden sonra da kendimi görüyor. Hakikaten de resimdeki gibi deyip o anda e, ben babanı görmüş oluyorum. Geldiğinde de babanı görüyorum.
Peki anne, hayalindeki erkek o muydu?
Onlar,
Yani hiç böyle rüyanda falan görmüş müydün?
evet, evet, hayalimdeki erkek oydu.
Öyle bir şey olmuş muydu hiç hayatında?
Hayalimdeki erkek oydu. Ee, işte ben hep derdim biraz ne çok genç ne çok yaşlı havasında olsun. Yaşından da çok büyük olgundu.
Hmm.
Ee, dedim anlaşabiliriz yani. Hayatımızın yani mutluluğumuzun <laughs> eseridir, eseri, simgesidir.
Simgesi, eseri, evet.
Evet.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Ben çok merak ediyordum babamla sizin tanışmanızı öğrenmek için. Çok çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum.
Sağ olun. Teşekkürler. Ben de teşekkür